Ben bakıyorum.
Tamam, bu fotoğraf hakkında sen yorum yap. Al bakalım.
Bu fotoğraf e, yenge bir de onlar da çocuk. Yani siz zaten biliyorsunuz. E, büyük abi benimden büyük abi e, Yunanistan'da. Hatta siz bunu çok yani kötü bir şey bizim dedim. Yani böyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu.
Aynen öyle.
Bu kumasın böyle şeyler siz diyor, diyorsunuz. Ama insan insanlar da yani ilk önce yani bakınca her şey olmuyorum.
Ama ne oldu Rana?
Yani bizim hayatında siz bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz yani biz nasıl yaşıyorsunuz, yani neler oluyoruz burada. Herkese merhaba,
Herkese selamünaleyküm. Rana yine mi?
herkese selamun aleyküm ve herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz yeni vlogda, yeni bir yeni video.
Sefalar getirdiniz.
Seferler getirdim, o ne oluyorum?
Yani hoş geldiniz, bereket, huzur getirdiniz. Öyle demek.
Hmm, doğru.
Sefalar getirdiniz.
Yani eskide böyle bir şey var. Bu gerçek bir şey. Yani eskide biz video yapıyorsunuz ama eskide yani çok e, insanlar geldi bundan sonra e, ne oldu?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Yani çok az kişi oldu. Neden? Çok e, yok yok ben başka bir şey diyorum.
Yani çok kişi olunca bereket oluyor.
Ondan sonra böyle bir şey oldu. Biz video bıraktım. Ondan sonra biz e, YouTube'da video gelmiyorsunuz, şey yapmıyorsunuz. Çünkü o zaman ben iş yapıyorum ama başka iş yapıyorum. E, günlük de iş yapıyorum. Şu anda ben akşam iş yapıyorum. O yüzden de biraz değişik oldu.
Bu arada videomuza başlamadan önce sizlere böyle küçük bir bilgi de verelim. Benim adım Neslihan Örs, eşimin adı Rana Ali Eşref. Biz beraber elhamdülillah çok güzel bir evlilik yaptık. Elhamdülillah çok çok mutluyuz. Üç tane çocuğumuz var. İki kız, bir erkek. Bizi tanımayanlar, yeni gelenler için bu küçük bilgiyi vermek istedim. Instagram adresimiz de var bu arada. Lütfen oradan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Orada çok fazla aktif olamıyoruz ama elimizden geldiğince fotoğraf vesaire paylaşmaya dikkat ediyoruz.
Oo.
Onun dışında YouTube kanalımıza abone olursanız çok çok seviniriz. Bugünkü videomuzun konusu, sen söyle Rana.
Zaten biliyorum, gördüm.
Ay evet ya. Bugünkü videomuzun konusu doğum günü fotoğraflarımıza bakacağız. O gün o kadar çok fotoğraf çekildik ki e, gerçekten de çok güzel hatıralar kaldı bizlere.
Çok az kişi.
Bazen böyle açıp bakıyoruz, çok çok mutlu oluyoruz.
Hmm. Hmm.
Bunları da sizinle paylaşmak için güzel bir video çekelim istedik.
Hmm. Hmm.
O zaman fotoğraflarımıza başlayalım Rana.
Evet.
Evet, birinci fotoğrafımızdan başlayalım. Burada Firuze'yi görüyorsunuz. Gerçekten de çok çok tatlı, çok çok güzel. Gerçekten de prensesler gibi oldu benim kızım o gün. Özellikle de bu elbisesi ona hediyeydi. Aslında ben ona diğer elbiseyi giydirecektim ama hediye geldiği için hemen bunu giydi.
Pankha çalaओ.
Ve gerçekten de prenseslere benzedi. Burada dilini çıkartmış ya. Bak şuna Rana.
Hmm.
İkinci fotoğrafımıza gelelim.
Görüyorsunuz.
İkinci fotoğrafta da ise Firoze böyle yapmış. Sömürtmüş yani yüzünü. Ama arkadaki de detaya bakar mısın Rana? Happy birthday böyle yuvarlak bir detay gözüküyor.
Hmm.
Çok çok güzel olmuş fotoğraf.
Hmm.
Kolundaki bilezikleri de görün ablaları. Sen de mi geldin kız? Gel.
Yok, bu gelmedi.
Burada yine Firoze böyle yapıyor.
Al sen.
Onun dışında arkasında Gulam Muhammed var. Yani böyle çok güzel anılar kaldı bize. Sesini kıs bakalım sesini.
Çalo जाओ अंदर जाओ.
Rana bak dördüncü fotoğraf.
Hmm. Hmm.
Burada Firoze güzel bir poz vermiş bence. Sen de bir şeyler söyle.
No, ben senin,
Firoze kime benziyor ya?
senin yerine diyorum, seni benziyorum.
Bence bana benziyor. Sizler de lütfen yorumlara yazın.
Evet. Arkada Gulam Muhammed yani abisi de çocuk. Ondan sonra yenge arkada var.
Aynen öyle. Ne oldu? Ne oldu?
Bunu bu diyorum telefon ver bana.
No.
No.
Yok şana telefon.
Hmm.
Bak orada ayıcık var. Ayıcık mı versem acaba?
Yok. Ondan sonra hmm.
Burada beşinci fotoğraf mı bu? Bir dakika bir bakalım.
Bir, iki, üç, dört, aynı. Beşinci ya.
Beşinci fotoğrafımız.
Hmm.
Burada ben Muhammed Emre'yi tutarken böyle hemen bir fotoğraf çekindim. Hatıra kalsın diye aslında çok da böyle profesyonel bir fotoğraf değil.
Oo.
Ama bak Muhammed Emre sen de bak.
Bu kim?
Bak bu kim? Bu anne. Anne. Bir de Muhammed Emre.
Ha.
Ay çok tatlı bu, çok tatlı.
Hmm.
Evet, altıncı fotoğrafımıza gelince bu Rana'nın e, Rana'dan büyük abisinin karısı ve onun çocuğu, hatta dua okumuştu biliyorsunuz, kendisi hafız.
Ee, yenge.
Bence Rana
Ee, bir de bir şey e, bir şey daha diyeceğim. Yani o e, doğum günü e, videoları kim izledi?
doğum günü videolarım.
Eğer izlemedimse onu da izle ya. Biz aile ailede videolar yaptım.
Lütfen doğum günü vlogumuzu da izleyin.
Burada bir şey biraz yani değişik bir şey var. Yani burada dualar okuyoruz. Yani çok şeyler başka e, farklı farklı oluyor Türkiye'den buradan. Yani çok farklı farklı şeyler var.
Ne oldu ne oldu, kavga yapmayın.
Evet. Ondan sonra
Rana çocuklar tartışıyor, sen bir git bak.
ben bunu da alacağım.
Tamam. O zaman ben devam mı edeyim?
Devam.
Evet. Bu fotoğrafımıza geleceksek burada e, üst kattaki yenge var. Gerçekten de çok çok güzel çıkmış. Terlikleriyle, kıyafetiyle beraber çok çok güzel bir uyum sağlamış. Ve ben de çok beğendim onu o gün. Özellikle de şalının önündeki şu detaylara bayıldım ben. Bence güzel bir fotoğraf olmuş.
Evet, burada ben varım. Bu fotoğrafımızda ise ben böyle e, oturdum. Ben, beni de fotoğraf çekin dedim. Beni de çekmişler. Bence güzel olmuş. Hatta elbiselerimle küpelerim bile uyumlanmış. Uyumlu olmuş. Ay Allah ya. Firoze düştü. Bu, bu fotoğrafım gerçekten de çok çok güzel çıkmış bence. Ben beğendim en azından. Bu fotoğrafımızda ise Ali'nin abisi var ve Firoze onun kucağına oturmuş. Böyle güzel bir fotoğraf çekip anı biriktirmişler. Bence bu da çok çok güzel. Bu arada bu şapkadan sadece e, Firoze'de vardı. Çünkü o doğum günü kızıydı. O yüzden sadece onu aldık. Ama diğerleri maskeler vardı. Maskeleri taktılar çocuklar. Pastayı üflerken belki videoda görmüşsünüzdür. Evet, Akbar abi yeni Muhammed Emre'yi kucağına almış. Muhammed Emre o gün ben yeni kıyafet aldırdım hemen. Ee, biraz bunlar büyüktü, o yüzden değiştirmek zorunda kaldım hemen. Bu arada Akbar abiyi tanıtmak gerekirse Akbar abi e, Firoze onların evinde doğdu. Yani eskiden biz orada yaşıyorduk biliyorsunuz. O yüzden Firoze'yi çok çok seviyor, ayrı bir seviyor. Fatma'yı da çok seviyor, Muhammed Emre'yi de çok seviyor ama Firoze onun için başka bence yani çünkü orada doğdu Firoze. O yüzden
Bu ne ya? Öyle bir şey yok. Abi yani çocuklar
hepsini hepsini ayrı seviyor demiyorum.
Hı.
Hepsini beraber seviyor ama Firoze onların evinde doğdu, büyüdü. Bu biraz şey oluyor. Yani daha böyle değişik oluyor. Evet, burada yine Akbar abinin kızı, hatta kendisi ilahi de okumuştu. Firoze ve onun oğlu var, küçük oğlu Kadir var. Çok çok güzel olmuş bu fotoğrafta, ben beğendim. Bu çocuklar kim diye sorarsanız hepiniz, bu çocuklar hep Rana'nın abilerinin çocukları. Çok kalabalıklar maşallah. Hep beraber kalabalık bir fotoğraf çektirmişler. Rana sen de bir şey söyle. Neden bu kadar suskunsun?
Sen söylüyorum. Ben bakıyorum.
Tamam, bu fotoğraf hakkında sen yorum yap. Al bakalım.
Bu fotoğraf e, yenge bir de onlar da çocuk. Yani siz zaten biliyorsunuz. E, büyük abi benimden büyük abi e, Yunanistan'da. Hatta siz bu çok yani kötü bir şey bizim dedim. Yani böyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu.
Aynen öyle.
Bu kumasın böyle şeyler siz diyor, diyorsunuz. Ama insan insanlar da yani ilk önce yani bakınca her şey olmuyorum.
Ama ne oldu Rana?
Yani bizim hayatımda siz bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz yani biz nasıl yaşıyorsunuz, yani neler oluyoruz burada.
Muhammed Emre ne yapıyorsun? Bence sen ona ayıcık.
Yani hemen hemen böyle kimse de yani o oluyoruz. Hemen yani öyle olmuyorum.
İftira atıyorlar hemen. Dedikodu, iftira. Bunlardan sakınmamız lazım.
Yani yok yok o o o da değil. Yani böyle bir şey oluyoruz ki kim yok yok kimse kimse böyle bir şey var.
Yani bilmeden, görüp görüp görmeden
Yani bizim de kıskancılar da çok var. Onlar e, fot- e, bizim yani bir, bir iftira atıyoruz, yorumlar yap- yapıyorsunuz. Hatta bize de o Instagram'da geliyoruz. Biz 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 size böyle yapacağız, böyle yapacağız. Ben yalan söylemiyorum.
tehdit edenler de var.
Ondan sonra onlar yorum yazıyorum, çok çok yorum yazıyorum. beş altı kişiler. Ama çok yorumlar yapıyorum.
Yani ne oldu? Bizim demek istediğimiz
Ondan sonra insanlar insanlar o yorumlarda bakıyorum. Onlar da aklımda bu geliyoruz.
onların aklına da bu geliyor. Acaba ne oldu?
Yani bu oluyorum, bu oluyorum.
İşte bu kadın kim? Neslihan'ın kuması mı vesaire.
Ondan sonra
Ama öyle bir şey yok. Ben ayrıca bu ablayı kendi ablam gibi görüyorum. Çünkü bana kendisi her konuda yardımcı oluyor. Ben de ona her zaman yardımcı oluyorum. Aynı evde yaşıyoruz. Yani sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Hatta bazen sabaha kadar oturduğumuz günler bile oluyor. O çocukları uyutuyor. Zaten ana evde olmuyor. Ben onunla beraber sohbet ediyorum. Beni çaya çağırıyor. Bazen bizi yemek yapıp davet ediyor. Yani çok güzel şeyler bunlar bence.
Ama
Lütfen birbirimize iftira atmayalım. Bilip bilmeden konuşmayalım. Birbirimizi kırmayalım.
hmm,
Evet. Bu da Rana'nın en büyük abisi değil mi Rana?
hmm.
En büyük abisi. Bundan başka büyük abisi yok Rana'nın. Ee, bu da onun oğlu. Burada fotoğraf çekilmişler. Ben bu Şehzade anlamıyorum. Yani neden maske takmış? Yani fotoğraf çekerken insan bir maskeyi çıkarır değil mi?
Yok yok bu diyorum benim nesli o yüzden de ben.
Aa, yani Nezle dikkatli olmak için anladım.
Evet. Çünkü kalabalık o yüzden de ben diyorum. O diyorum yani ben.
<laughs> Bu fotoğrafta ise Nur abi Fatma'ya kek yedirirken çekilmiş bir fotoğraf.
Hmm.
Hem Firoze'ye hem Fatma'ya kek yedirdi. Bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda demişler ki, bir dakika, bir dakika.
Ee, burada bir şey var.
Yorumlarda demişler ki annesiyle babası neden yanına oturmadı kek keserken?
Ya bizim burada böyle bir şey var.
Ve, ve birisi de yazmış ki e, en büyüğü oturdu yanına. Bu saygı oluyor.
Hmm. Evet. Bizim burada böyle oluyoruz.
Bu, bu gayet normal bir şey. Yani bizim için de öyle.
Yok yok.
En büyüğümüz oydu. Biz de onu oturtturduk. Yani saygı diye bir şey var. Saygı çerçevesi.
Yani bizim yani bundan bir büyük olacak o zaman o olacak. Orada oturacak.
Aynen öyle.
Bizim burada yani yenge onlar da mutlu oldu.
En büyük Nur abi olduğu için o oturdu kızların yanına.
Yani biz, biz e, büyük o yüzden de bizi çağırdı. Yani oturdum biz burada.
Aynen öyle.
Yani bizim için bu önemli bir şey. Yani bizim büyük böyle bir şey olacak.
Burada çok önemli. Yani büyüklere saygı duymak çok çok önemli. Akraba ilişkisinde en büyük e, Nur abi ve de onun karısı olduğu için keki keserken de Fatma ve Firoze'nin yanına o oturdu. Ve ben de çok mutlu oldum. Yani ben şey demedim, ben neden oturmadım, keşke ben otursaydım falan, öyle bir şey düşünmedim.
Hmm.
Burada görüyorsunuz bu yine Şizad.
Şükürler olsun mas- maskeyi çıkarmış bu fotoğrafta.
Çünkü bu ayrı oturuyorum o yüzden de. Merdivenlerde oturuyorum o yüzden de.
Aynen öyle.
Maske çıkardım diyorum benim fotoğrafta çek.
Evet, bu son fotoğrafımıza geldik. Burada da hep beraber güzelce bir fotoğraf çekilmişler.
Yengeler de oturuyor.
Bunlar yengeler, ondan sonra çocukları çok güzel böyle kalabalık bir aile fotoğrafı çektirmişler.
Abi böyle diyorum yani benim fotoğraf neden çekiyorum böyle diyorum abi.
Elhamdülillah.
O, yok yok Nur abi.
Akbar abi mi dedi?
O yüzden de onu biraz yani o büyük o kadar biz o şey yapmıyorsunuz.
Yani aslında o telefon, fotoğraf bunlarla ilgilenmiyor. Değil mi Rana?
Evet.
Ama o büyük olduğu için bizim gözümüzde saygı duyulması gerektiği için biz de saygı duyuyoruz her zaman. Bu arada bazı kişiler de sormuş ki e, Neslihan ailenin, ailenin diyorum. Rana'nın ailesi çok iyi insanlara benziyorlar. Öyleler mi? Evet, gerçekten de öyleler. Çok çok iyi insanlar, çok çok güzel insanlar. Elhamdülillah.
Böyle bir şey de var.
Hiçbirinle hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadım ben. Buraya geldiğimden itibaren hepsi beni yani sarıp sarmaladı, kolladılar.
Ha, bir şey daha var. Yani benim e, büyük abi var.
Senin telefonun.
Ver ver. O abi böyle bir şey. Neslihan'da evde kaldım. Onlar da evde kaldım. Asker abi.
Evet evet asker abi.
Yani bu benim yenge de e, yenge de koca.
Oy. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Yani burada yaşıyorum e, abla, yenge. Onlar da e, koca. Neslihanlar'da evde kaldım. Al sen tut.
Yani şükürler olsun.
Hatta onlar da onlar da da onlar da yani çok iyi görüyorum, konuşuyoruz, muhabbet sohbet.
Hatta ben annemi annemi konuşturuyordum yengelerle de.
Hmm.
Ondan sonra Akbar abiyle de konuşturdum, Nur abiyle de konuşturdum. Ondan sonra büyüklerle konuşturdum, akrabalarla konuşturdum. Yani annem de uzakta olsa da yine de akrabalık ilişkisi var. Elhamdülillah bir sıkıntı yok.
Böyle bir şey de var. Yani o da anne biraz uzak. Hı? O yüzden de Neslihan'da herkes bizim akrabalar çok seviyorum.
Daha çok beni seviyorlar ki annemin eksikliğini hissetmeyeyim.
Yani herkes arıyorum, soruyorum Neslihan nasıl falan, iyi davranıyorum ya iyi davranmıyorum. Ayrı soruyorum. Bana demiyorum. Ondan sonra e, böyle bir şey var. Biz kimse de eve gidiyoruz. Yani Neslihan'da otur çok yani muhabbet sohbet oluyorum. Bazen böyle de oluyorum. Eskide ben doğalgazda iş yapıyorum. Ben hatta böyle oluyorum bazen bir abla var. Onlar da eve bırakıyorum. Benim e, öteki abla onlar da eve bırakıyorum. Yani işe gidiyorum. Gelirken ben alıyorum. Böyle bir şey oluyorum. Yani bizim de
Yani hepsi beni çok çok seviyor.
Hepsi bana çok çok böyle sarıp sarmadılar beni ki ben ailemin eksikliğini hissetmeyeyim diye. Bu arada videoyu kapatmadan önce sizlere müjdeli bir haberim var.
O ne, bana da söyle, ben de bilmiyorum.
Sen neden bilmiyorsun? Müjdeli haberim, ablam doğum yaptı.
Rana.
Bir kızı oldu.
Ha.
Adını şu anda ben de bilmiyorum. Daha dün oldu.
E, İlaha.
İlaha. İlaha mı koymuşlar? Çok güzel isim gerçekten de. İlaha ismiymiş. Ben gerçekten de çok çok beğendim.
Bu arada bu arada
Buraya buraya fotoğrafını koyabilirdim ama şu anda daha yeni doğduğu için koymuyorum. İlerleyen zamanlarda inşallah, inşallah size gösteririm fotoğrafını bebeğin. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Bence hepiniz tebrik ederim diyeceksiniz.
Hmm. Bu arada aynı e, günde onlar doğum yaptım. Firoza da bir de İlaha'da. Yani Neslihan.
Benim ilk kızım yani Firoze dört Ekim'de doğdu. İlaha da Ebru'nun ilk kızı dört Ekim'de doğdu. Bu gerçekten de büyük bir mucize bence.
Bu bir de bu bu bir de Neslihan.
O yüzden çok çok şaşkınım. Fatma yirmi Kasım'da, ben yirmi iki Kasım'da doğdum.
Hmm.
Yani iki gün aramızda fark var. Öyle yani güzel bir güne denk geldi.
Bu arada bir şey daha diyeceğim. Yani videoda eğer beğeni o ne oluyorum? O
Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun.
yani siz basmıyorum.
Videomuzu paylaşın ya. Ne oluyor size ya? Paylaşın lütfen. Rica ederiz.
Tamam o zaman.
O zaman videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, vaktiniz geçmiştir, sıkılmamışsınızdır. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Bye bye.
Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay de.
Bye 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 bye.